كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ondan sonra kadınlara niye tecavüz ediyor? Arkadaşım adam şerefsiz. Aa bak açık açık konuşuyorum, onlara da diyorum ben. Adam şerefsiz, adam sapık, adam namussuz. Kediye köpeğe tecavüz ediyor adam. El kadar üç yaşındaki bebeğe tecavüz ediyor. Sen çıplak yüzün sana mı bakmayacak be? Bu hafta Twitter'da Halil Konakçı Hoca ile alakalı e, bir kampanya başlatıldı yine. Şimdi evvela birkaç tweet paylaşımlar var. Onları okuyacağız. Ondan sonra mevzuya geleceğiz. Ee, bu Erzurum'da mı, Erzincan'da mı, İspir'de görevli olan bir vatandaş. Neyse ismini verme, ondan sonra dava mava açar, onunla uğraşamam. Camideki kürsü bizim kafamıza göre ahkam, racon kesebileceğimiz kendi tapulu mekanımız değildir. Hele hele lan, ulan gibi argo kelimelerini kullanabileceği bir yer hiç değildir. Bu adam beni tanımıyor herhalde. <laughs> Bak bunu Halil Konakçı için söylemiş. Demek şuraya gelse otursa <laughs> yarım saat sonra kaçar gider. Arkadaşım hakkını vereceksin. Hakkını vereceksin. Gavura da hakkını vereceksin. Ortamdaki adama göre, nabza göre şerbet vereceksin. Burası komple sarık cübbe olsa ben sokak ağzı konuşmam. Ama kardeşim, kardeşlerimizin çoğu genç adamlar, sokaktan gelme adamlar. Ona göre konuşuyoruz. Ucuz hesaplarla ikbal peşinde olmak istiyorsa bir kişi sırtından cübbeyi başından sarığı çıkartıp o kürsüden insin. Gidip nerede ikbal ve şöhret peşindeyse işini orada görsün. Karşı mahalle tarafından hakaret için dahi olsa gündeme getirilmiş olması bir kimseyi mücahit yapmaz alim de. Bunu başka biri paylaşmış birisi. Bu vatandaş onu paylaşıyor. İkisi de Diyanete bağlı. Halil Konakçı Hoca laf sokuyorlar. Hani sen böyle sokak ağzıyla millete hani iş koyuyorsun, millete salça oluyorsun, lanlı falanlı filanlı konuşuyorsun. Çıkar o cübbeye sarıl git başka yerlere konuş. Yani kahramanlık yapma gibi bir şeyler. Peşine C H P'den Gürsel Tekin diye bir vatandaş var, C H P'li. O da Halil Konakçı hakkında bu daha akşam üzeri bir yazı paylaşmış. İşte biletini aldım az kaldı, seni işte postalayacağız, yollayacağız gibi şeyler de yazmışlar. Artık e, tam şeyini sadece ufaktan bir not aldım. Ve arkadaşlar bu mevzular yaşandı bugün. Biz de bunu, bu konuyu konuşmak için bugünü bekledik. Sohbet günümüzü bekledik. Niye? Zaten böyle meseleler hemen kapanmıyor. Üzerine üzerine, üzerine üzerine biniyor. Biz o yüzden sıcağı sıcağına yapmadık. Bekledik. Bakalım kimlerden, nerelerden neler çıkacak. Bilerek yapmadık.
Maalesef ama maalesef bizim insanımız çok acayip. Bak bir tane vatandaşın attığı mesaja bakar mısın? Allah aşkına ya. Hoca, Halil Konakçı hoca ile ilgili neden video çekmiyorsun? Korkuyor mu birilerinden? Şu memlekette korkuyor mu diye söylenecek en son adamlardan biriyim ya şu kürsülerde. Sokakta da öyle, hiç alayına giderim fark etmez. Böyle değişik insanlar da var. Neyse bu adama cevap şeyim değil yani. Hani benim muhatabım değil bu adam. Biz elhamdülillah kimseden korkmuyoruz. Şu, şu memlekette hani Cübbeli Hoca'ya da zaten listenin başında o. Bir o bir ben herkese hiç korkmadan çekinmeden konuşan kafa adamlardan şeyiz. Başındayız yani elhamdülillah. Halil Konakçı Hoca da Allah razı olsun. O da şu anda zaten zirveye doğru geliyor. Maşallah. Rabbim yolundan ayırmasın, amin. Amin. Şimdi gelen şeylere bakıyorsun. Halil Konakçı çok mu ileri gidiyor? Halil Konakçı şöyle mi yapıyor? Halil Konakçı nereye gidiyor? Bunu da yapmasa mıydı? Niye yapmayacakmış? Millet sahnede soyunur, sevişir, öpüşür, her şeyi yapar. Artık sanatçılar sahnede daha fazla nasıl soyunuruz modundalar. Hani gerçekten hani duyduğumuz yazılardan haber baş, artık haberlere başlık olur. İşte falanca sanatçı sahnede cesur pozları. Bak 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 lafa bak. Hey, cesur pozları. Neymiş? Soyunmuş. Altına hiç çamaşır da giymemiş. Bu cesurlukmuş. Evet çok cesur. Cehenneme karşı çok cesur. Halil Konakçı Hoca ile alakalı ne demiş mesela? Bu çıplak kadınlarla alakalı, sokakta çıplak gezen kadınlarla alakalı hani e, et parçaları gibi bir şey söylemiş herhalde. Hani biz et görmek istemiyoruz. İşte kasap mı neyse neyse benzetmeleri. Problem değil. Ondan sonra C H P'li bir tane milletvekili Gamze Taşçıer bir hanımefendi tweet atmış. Kadınları yürüyen et parçaları olarak, olarak gören ve eve kapatılmaları gereken birer köleymiş gibi zikreden bu aklın sırtını sıvazlayanlar oldukça bu hadsiz cesareti bulmaya devam edecektir. Şimdi arkadaşlar bu ne demek istiyor? Bunun arkasını sırtını sıvazlayanlar derken hükümete söylüyor. Hani bu adam kürsülerde vaazlara düşüyor işte kadınlara şöyle kadınlara böyle diyor. İşte diyor hükümet de bunlara sırtını sıvazlıyor aklı sıra. Çünkü ben çok aşırı linç vardı bugün. Hani hangisini not alacağımı şaşırdım, Allah biliyor. Böyle kafa olanları, yani en çok dikkat çekenleri aldım. Sohbette konuşma gereği duydum. Maalesef işte yani ülkemiz öyle bir hale gelmiş ki Müslümanlar Müslümanlığını yaşayamaz hale gelmiş. Ben şu anda Halil Konakçı üzerinden İslam'a saldıranlara şunu söylüyorum. Arkadaşlar bakın mevzu şu. Dertleri Halil Konakçı değil. Gerçekten değil. Hepsinin derdi İslam'dır.
Başka bir şey değil. Hepsinin derdi İslam. Bakıyorsun dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor, Allah'a, kitaba, peygambere laf geliyor. Ya arkadaş senin sıkıntın Halil Konakçı'yla ise şahsıyla alakalı misal paylaşımları yaparsın neyse ne. Konuyu dallandırmaz, budaklandırmazsın. Ama bakıyorsun hep ama hep İslam, hep ama hep Allah'a, kitaba, peygambere haşa ve kella ağza alınmayacak kelimeler. Arkadaş gavursanız biz gavuruz deyin, biz de rahatlayalım. Ama sorsan bunların hepsi senden benden Müslüman ya. Ya adam hakkı konuşmayacak mı arkadaşım? Ben burada hakkı konuşmayacağım mı? Ben buraya çıkacağım. Aman bana şimdi ben bunu konuşacağım ne diyecekler? Ya umurumda mı be? O ne diyecek, bu ne diyecek? Hayırdır kardeş? Sen daha Hüseyin'in kötü tarafını görmedin, ben sana söyleyeyim. Allah biliyor, kendimi frenliyorum. Allah biliyor yani. O da işte hanım kardeşler mesaj atıyor. Ya hocam çoluk çocuğa izletiyor seni. Hani senin gibi manyak olmasınlar demeye çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım şimdi? El kadar çocuk izliyor. O da millete mahalle hayırdır lan yapmasın yani. Adam sohbet mi izliyoruz, kavga mı izliyoruz demesin ondan sonra. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Ama kardeşim nereye kadar tutacağız be? Lan gavursanız açık açık deyin kardeşim. Biz gavuruz. Bayrağı kaldırın. Biz İslam'a karşıyız ya. Kadınlar çıplak gezemez. Ben de söylüyorum. Ben demiyorum, Allah diyor be. Örteceksin haram. Başını da kapatacaksın, kıçını da kapatacaksın. Üstü işyana, altı tophane. Bu ne ya? Ondan sonra kadınlara niye tecavüz ediyor? Arkadaşım adam şerefsiz. Aa bak açık açık konuşuyorum. Onlara da diyorum ben. Adam şerefsiz, adam sapık, adam namussuz. Kediye köpeğe tecavüz ediyor adam. El kadar üç yaşındaki bebeğe tecavüz ediyor. Sen çıplak geziyorsun, sana mı bakmayacak be? Ben sana söylüyorum ya. Adam kardeşim el kadar bebeğe tecavüz ediyor ya. El kadar bebeğe tecavüz edip öldürüp çöpe atıyor. Kediye köpeğe hayvana tecavüz ediyor bu adam. Kalkıp sana mı bakmayacak? Nasıl durduracağız biz bu adamı? Adamı durduramıyoruz. Bari sen kendini durdur. Onu söylüyoruz. Derdimiz bu. Sapıkları maalesef engelleyemiyoruz. Ne yapacağız? Adamın uçkurunu mu alacağız? Tek tek sokakta tespit edip sen sapık mısın, sen değil misin? Böyle bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. E biz de diyoruz ki kardeşim, madem erkekler sana laf atmasın, çünkü her kadının bir isteğidir bu. Kimse bana karışmasınlar değil mi? Hiçbir erkek bana müdahale etmesinler. Her kadın böyle rahat rahat gezmek ister. Özellikle mesela çıplak gezenler. Kendi te- vücutlarını teşhir ederler. Evet, açık açık konuşuyorum. Kendi vücutlarını teşhir ederler. Baksınlar diye. Başka hiçbir maksatlı değil. Bana öyle şey ayağına yatmasınlar yani. Bir insan niye soyunur ya? Allah için ben soruyorum ya. Çok sıcak. Ya ne sıcak kardeşim ya? Bak İsmail'e git. Çarşaflar geziyor. Onlara sıcak yok mu ya? Nere? İsmailağa'da Sibirya mı? Çarşaflı gezenlerin etrafında şey mi? Yağmur bulutları mı geziyor? Serin, serinletme, klimayla mı geziyorlar? Nasıl oluyor iş?
Bu dünyada elli sene altmış sene sabredeceksin. Cennette istediğin gibi gez. Bana ne? Bana ne ya? İşte biz demek istediğimiz şu arkadaşlar. Hocaların demek istediği şey şu. Etrafımızda, sağımızda, solumuzda sapık çok. Gerçekten çok. Bak deminden beri konuşuyoruz. Biz de diyoruz ki onlara bu primi, onlara bu fırsatı vermeyin. Bak onlara bu fırsatı vermeyin diyoruz arkadaşlar. Allah için konuşuyoruz ya. Rabbim Celle Celaluhu Halil Konakçı hocamıza selamet versin. Amin. Amin. Bugün mübareğe ulaşamadık. İki gündür e, telefonlara bakmamış. Telefondan da çok e, rahatsız ediyorlarmış mübareği. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Amin. Amin. Ne diyelim yani? Rabbim kafirlere fırsat vermesin. Amin. Amin. Rabbim şu memleketteki bütün İslam düşmanları hepsini Vatikan'daki papayla haşreylesin. Amin. Amin. Oh, al sana dua böyle olur. Evet. Çünkü sizin derdiniz İslam. Papaz görür. O papaz efendi. Vay papaz efendi. O rahibe hanım. Yalan mı kardeşim? Papazların da sakalı var. Rahibeler de böyle ferace gibi bir şey gibi böyle işte siyah boydan, robadan elbise giyiyorlar değil mi? Papaz gelince, rahibe gelince ho ha bir de bir de bir de böyle yapıyorlar. Bir de lan bu Japon musun sen? Ne yapacağını da bilmiyor. Ama bir sakallı görünce bu ne kardeşim, bu ne ya? İran mı burası? Burası Arabistan mı? Yallah Arabistan'a. Ulan yallah Vatikan'a be. Yallah Vatikan'a. İstanbul'u alan benim dedem, benim atam sarığıyla aldı. Takkesiyle aldı. Sakalıyla aldı, cübbesiyle aldı. Hadi. He, atamızdan önce senin dedelerin vardı, tamam kabul ediyorum. Ama senin dedelerini biz tarihe gömdük. Hazmedemiyorsun İslam'ı biliyorum. Rabbim bu hazımsızlıkla bunları kahretsin. Amin. Amin. Daha yeter, bunları konuşmayalım.